Herkese iyi bayramlar. Editörüme aşık olduğu için uzun zamandır video atamıyorduk. Bugün tam bir ay önce ektiğim nohutları kontrole geldim. Bugün size iki farklı tarihte ekilen nohutların gelişiminden bahsedeceğim. Her iki yerden de birer dal alıp başlayalım. Sol tarafta gördüğünüz komşumun altı Şubat'ta ektiği nohut. Sağdaki ise benim üç Mart'ta ektiğim nohut. İki nohut arasındaki köklenme gözler önünde arkadaşlar. Geç ekilen diğerine göre tam üç kat köklenme yapmış. Erken ekilen nohutun köklerinde mantar göz kırpmaya başlamış. Çünkü Şubat ayında yaşanan donlanmalar bitkiye ciddi zararlar veriyor. Her ne kadar hava soğuk, çıkış olmadı, dondan etkilenmedi dense de etkileniyor. Ekim tarihinin iklim seyri etkisini ben buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben nohutta mantara karşı tohum kaplama ve canlı bakteri kullandım. Bu da faydalı bakterilerin harekete geçmesine sebep oluyor. Ayrıca arazinin ufak bir yerinde ciddi bir yabani arpa problemim var. Daha benim tohumlarım çıkmadan tohumlarımı boğan bir arpa çeşidi var ve ben buna karşı ne yapacağımı bilmediğim için ektikten hemen sonra çıkan otlara bir yabani ot ilacı uygulaması yapmak zorunda kaldım. Şimdilik yabani ot problemini hallettik. Bu aşamadan sonra da çıkan diğer otlara işçilerle toplayacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.